Farplas işçilerinin direnişi başta olmak üzere hak ve adalet için direnen herkese merhaba. Enflasyon karşısında ücretler erirken, gıda ve enerji fiyatları tavan yapmışken Erdoğan iktidarlığını korumak için Bizans oyunlarının peşine düşmüş vaziyette. Onun bütün hayalleri suya düştü. Tek kurtarıcısı muhalefet. Bizler istiyoruz ki geçici değil kalıcı bir çözüm olsun. Değişim gelsin, kapitalist sistemden sosyal devlet düzenine geçelim. Şimdilerde Altı Muhalefet Partisi güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerinde uzlaşı halindeler. Ee, bunun açacağı yol A K P'yi iktidara taşımak ve yargılanmaktan kurtarmak. Eski düzeni kısmen iyileştirerek devamına vesile olmak. Ee, tabanı geniş C H P bugünlerde helalleşme üzerinden bir toplumsal nabız yoklamakta. Ee, bir yandan Erdoğan FETÖ'yü kutsarken öte yandan Kılıçdaroğlu kırk yıllık emperyalist savaşın üstünü örterek bir helalleşmeye gitme niyetinde. Aslında bu Kılıçdaroğlu'nun kendi kararı da değil. Erdoğan'a rağmen bunu yapmış olsaydı çoktan hapsi boylamıştı. Ee, emperyalizm bize diyor ki işte benim Türkiye üzerindeki hayallerim suya düştü, bölemiyorum. Hadi gelin kırk yıllık savaş terörünü unutalım, adalet arayışından vazgeçin. İYİP'e bakıyorsunuz. Ee, işte Atatürkçü, milliyetçiliğin en ateşli savunucularından. Ama gel gör ki e, laikliğe dair tek laf, laf ettiği yok. E, tarikatlara en ufak bir dokundurma yok. Pusuya sinmiş, C H P yolu açacak, o da başbakan olacak. Çok bekler. Bugün geldiğimiz e, sonuç itibariyle emperyalizm Türkiye'ye çökmüş vaziyette. Kurumlarını, topraklarını, suyunu ele geçirmiş, madenlerini de ele geçirip bu ülkenin patronu olacak, biz de önlerinde ırgat olarak çalışacağız. İşte Lozan, Lozan diye ortalığı yaygaraya vermeleri boşuna değil. Çoğulcu demokrasiyi elbette biz de önemsiyoruz. Lakin e, görünen köyde kılavuz istemiyor.
Ee, siyasetçiler nezdinde emperyalizme diyorum ki, nasıl ki demokrasi adı altında Truva atını aramıza yerleştirdiyseniz yine demokrasiyle geldikleri gibi gidecekler. İsterseniz Haziran iki bin yirmi üçe kadar çırpının. Tek bir adım geri atmayacağız. Direneceğiz ve kazanacağız. Çünkü bu memleket bizim. Toplumsal muhalefet e, uzlaşı halinde. Oran tepe noktalarda. Bu yüzden seçimin bugün ya da yarın olmasının hiçbir anlamı yok. Önemli olan o seçimin getireceği değişim. Bu değişim süreci oluşuncaya kadar haklarımızı aramaya, adalet aramaya devam edelim. Lütfen işçi direnişlerini, adalet arayanları destekleyelim ve gündemi biz belirleyelim. Kazanacağız. Çünkü haklıyız. Hoşça ve direnişle kalın.